Geldiniz. Evet, geçen haftadan beri gerçekten yoğun etkiler almaktayız. Özellikle kuzey ay düğümü, güney ay düğümünün yer değiştirmesi son döngüsüne girmiş bulunmaktayız. 2 hafta öncesinden beri, yani geçmişte yaşadığımız hafta ve ondan sonraki hafta ve bu haftada maalesef çok üzücü olaylarla karşılaşmaktayız. Üzülerek söylemekteyim. Bu yazıyı yazarken de size anlatırken de çok zorlanıyorum. Umarım önümüzdeki haftada gerçekten hayırlısıyla olaylar sonuçlanır demek istiyorum. Yine Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü Boğa ve Akrep aksında artık son rövanşını yapıyor olacak. Evet, gökyüzünde sertleşen Güneş, Plüton ve Mars'ın etkilerini gerçekten kuvvetli bir şekilde hepimiz kendi kişisel hayatlarında ve ulusal dünyadaki birçok etkilerine de şahit olarak yaşamaktayız. Evet, maalesef bu haftada üzülerek yorucu ve yoğun bir haftaya girdiğimizi söylemek zorundayım. Sonunda da zaten 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramımızın, sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün 29 Ekim 1923 yılında ülkemize armağan etmiş olduğu güzel Türkiye Cumhuriyetimiz üzerinde de etkilerini alıyor olacağız. Doğum tarihi olarak Türkiye Cumhuriyetimizin yükseleni yengeç ve güneşi akrep olduğu için etkilerini yoğun şekilde alıyor olacak. Çünkü boğa ve akrep aksında kadersel karmik döngülerinde artık son noktasına geldiğini, olayların netleştiğini ve olayların büyük kolektiften ve üst perspektiften de görünür olduğu birçok şeye şahit olabileceğimiz bir haftaya da giriş yapmış bulunmaktayız. Tabii ki her şey Allah'tan. Hepimiz bizler bu hayatın içinde yaşamlarımızla ve yaşamayı gerçekten yükümlülüklerimizle, geldiğimiz sınavlarımızla vermekle yükümlüyüz. Bazı şeyler var maalesef, hani olaylara şahit oluyoruz, çok üzücü oluyor. Fakat yapabileceğimizin en iyisini yapmak ve bunları yaşamakla da yükümlüyüz maalesef. Evet, bu hafta yaşayacağımız dolunay özellikle bir ay tutulması, güneş tutulmasının akabinde gerçekleşen ay tutulması özellikle Ekim ayının da sonuna doğru artık sonbaharın da gelmesiyle düşen yapraklar Ekim ayının ve sonbaharın başlangıcının da artık her kültürde farklı farklı etkiler, farklı farklı isimlerle tanımlanmış bir ay tutulması, dolunay tutulmasına doğru gidiyoruz. Özellikle Kuzey Amerika'ya baktığımızda çiftçiler bu ay için çiftçi dolunayı demişler. Kuzey Avrupa'da yine Anglo-Sakson olan ırk olan kişiler ise bu aya pagan kültüründe kanlı dolunay demişler. Uzak Doğulular pirinç ayı demişler. Her kültürde farklı farklı ifadeler taşımaktadır. Kimileri için ise bir avcıların işte ekinlerini, biçimlerini topladığı, kışa hazırlık yaptıkları ay tutulmasının da sembolize ettiği görülmüştür. Evet, şimdi bu özellikle dolunay tutulması Ekim ayının sonunda gerçekleşiyor. Normalde bir yıl içerisinde gerçekleşen 12 dolunay, 13 tane dolunaya tamamladığı için, yani bir tane fazla olduğu için kimileri de buna süper dolunay veya mavi dolunay olarak da geçtiğini görebilirsiniz. Tabii ki bunlar detay. Şimdi kısaca bu dolunayın etkilerine şöyle bir baktığımızda özellikle dolunay Türkiye saatiyle 23.15'te başlayacak ve 23.30'a doğru artık en tepe noktasına çıkıyor olacak. Ay Boğa burcunda 5 derecede gerçekleşiyor olacak. 5 derece yani Boğa'nın tüm etkilerini üzerimize alıyor olacağız. Ülkemizde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızda sevgili Ulu Önder Atatürk'ümüzün bize armağan ettiği bu güzel ülkemiz üzerinde, bu güzel topraklarımız üzerinde de etkilerini alıyor olacağız. Özellikle Mars ve Merkür'ün kavuşumunun çok etkin bir şekilde ülkemize etki ettiğini göreceğiz. Evet, 28'inde tutulma yaşanacak. 29, 28 ve 29'undaki sert etkileri de alıyor olacağız. Öne çıkacak olan görüşler, bir takım hayattaki felsefi görüşler, inançlar, parasal durumlar, yine kendimizi, ailemizi güvenceye almak, bir takım rahatsızlıklar, hastalıklar, pek çok konuyu gündemimize getiriyor olacak. Dünyada Türkiye'nin yine güzel ülkemizin eşsiz, benzersiz duruşunu bütün dünyaya gösterecek olan duruşlarını da belki izliyor olacağız. Bu yıl başlangıcından itibaren Türkiye gerek ekonomik gerek dış uluslararası alanda yapmış olduğu duruşlar, kararlarla aslında geniş vadede 2024 ve 2025'te de aslında ne kadar dengede durmaya çalıştığını, girift konular içinde olduğunu da aslında uzaktan bakacak olursak gerçekten bunlara da şahit olacağız. Evet, hatırlayalım, 31 Ekim 2020 yılında yine 6 derecede Boğa'da bir dolunay olmuştu. Yine bu dolunay özellikle Mars etkili dolunay ve Uranüs etkiliydi. Burada eski döneme dönüp baktığımızda yani 2020 ve 2021 konularımıza baktığımızda gayrimenkuller, ev kiraları, buraya taşınmak, aile, akrabalarla ilgili, parayla ilgili ilişkiler, vatan konuları, yine gıda sektörü, gıdanın üretim ayağının üzerinde yaşanan olaylar, güvenlik alanlarımız, kadınlar ve çocuklar, kadınların üzerinden kadınlarla ilgili hukuksal ve kanun olarak geçirilen kurallarla ilgili bir takım durumlar yaşıyordu ülkemiz. Yine bu dolunay tutulmasına doğru gittiğimizde o dönemde yaşadığımız güven, değerler, gayrimenkullerimiz, sahip olduklarımız, öz varlıklarımız, farkındalıklarımız, ilgili ilişkilerimiz ve özel hayatımız üzerine ışığını yansıtıyor olacak. Burada artık Akrep ve Boğa üzerinden son kalede yaşadığımız durumlarında netleştiğini, artık kararların verildiğini ve seçimlerimizle sonuçlarını aldığımız bir dolunay tutulmasıyla da karşı karşıyayız. Yine ay düğümleri etkin olarak girdiği için karmik ve kadersel kökenli, yani kolektif alanda da yine Boğa ve Akrep aksından ne kadar kendimizi güvence altına almış olsak, istesek de duygularımızın çok yoğun olduğunu, duygusal hassasiyetimizin ön plana çıkacağını, yine burada duygularımızla ilgili ailemizle gerek ikili ilişkilerimizle almış olduğumuz kararlarda geçmişte Yaşadığımız olayların bir benzerinin yine tekrar edeceği durumları da karşımıza getireceğini yine anlatmakta. Özellikle Merkür ve Jüpiter'in karşıtlığı, Mars çok etkili bir şekilde çalışıyor olacak. İletişim alanında çok yoğun olacağını söylemekte. Derinden gizli olan düşünceler, planlar, programlar gerek ulusal alanda gerekse özel hayatlarımızda yine bunların ön plana çıkacağını söylemekte. Mars oldukça aktif. Aynı zamanda Akrus ve Alphecca yıldızları ile beraber de Mars kavuşumunda olacak. Bu tutulmada özellikle ülkemizin haritası üzerinden akrep sabit yıldızlarının da aktif olacağı için aslında olaylarda hepimizin toplumsal olarak bakış açılarında inanılmaz keskin bir zekayla, inanılmaz bir berraklık kazandıracak Mars. Çok keskin bir şekilde olayları görebiliyor olacağız. Ama birazcık da aslında olaylara bu kadar keskin, sabit bir şekilde yaklaşmamıza da neden olabilecek durumları da anlatmakta. Yine kadınlar maalesef çocuklarımız, gençlerimiz, geleceğimiz üzerinden çok çok büyük etkiler vereceğini, yine bu olayların maalesef istemeden de ülkemizin bir takım olaylarını tetikleyeceğini ve bazı olaylara da şahit olabileceğimizi anlatmakta. Yine şansla ilgili faktörler, bir takım olaylara karşı şans faktörünün de maalesef Akrep'teki bu sabit yıldızlarla kavuşumda olduğu için bir miktar yitirdiğimizi söylemekte. Zaten Jüpiter Boğa'da retrograde yapmaktaydı. Yine para, finans konuları, olayların gidişatındaki o korunmacı gücümüz bir miktar azalabileceğini söylemekte. Kuzey ve güney ay düğümleriyle bağlantıda olduğu için yine karmik kökenli, geçmişten günümüze, güzel ülkemizin topraklarında yaşamış olan, görmüş olduğumuz tüm acı olaylar, etkileri ve bu işleri düzenlenmesi ile ilgili yine ön plana çıkacak konuları anlatmakta. Burada özellikle yöneticilerimiz, üst düzey yöneticilerimiz, aldıkları kararlar, onların uygulanışı, kendi kişisel hayatlarımızda ailemiz, çocuklarımız, evlatlarımız, gençlerimiz, varlığımız, mallarımız, mülklerimiz konusunda da çok çok büyük etkilerini aldığımızı göreceğiz. Burada özellikle parayla ilgili Venüs'le kavuşumu da olacak. Özellikle Türkiye haritasının doğum haritası, Türkiye Cumhuriyetimizin doğumu 100. yılı sırasında aslında Venüs'le kavuşumu güzel açılarından biri olduğunu söyleyebilirim. Eğer fırsatları değerlendirebilirsek, eğer doğru kararlar ve atılımlar yapabilirsek, gerek kişisel hayatımızda, bireysel hayatlarımızda, gerekse ülkece bir bütün olarak hareket edebiliyor olursak çok güzel fırsatların da ilerleyen dönemlerde geleceğini söylemekte. Fakat maalesef Bir takım olaylara şahit olacağız. Bir takım durumların içinde olabileceğimiz, başrol oynayabileceğimiz durumları da söylemekte gerek ülkece gerekse bireysel hayatlarımızda. Yani alacağımız kararlar ne olursa olsun geçmiş üzerinden hareket edeceği için bu kararlar aşırı eğilimlerden uzak durmak, yine dengede durabilmek çok önemli olacak. Evet, Mars'ın çok büyük etkisini alacağız. Keskinlik verecek, netlik verecek. O dolunayın ışığı tutulmayla beraber geçmiş konularla ilgili hatta gizli kapaklı kalmış birçok konuları da gözler önüne serecek. Adeta ipliği pazara çıkacak denilen tabirde hem uluslararası alanda hem de ülkemiz içindeki yaşanan durumlarda ortaya çıkan durumları anlatmakta. Dolunay ikili ilişkilerimiz, evlilik, ortaklıklar, eş, bu gibi durumlarda yine kendini gösterecek. İkili ilişkilerimizde çoğumuzun hayatında değişimler, dönüşümler, güçlü etkileri ortaya çıkacak. Kimilerimiz bağlarını kopartacak, kimilerimiz eğer bağları güçlü ise daha da sabitlenecek. Burada kadersel anlamda yine karmik olarak, içsel olarak bir takım durumlar, seçimler ve bunlarla yüzleşmemiz ve seçimlerimizin sonuçlarına katlanmamız gereken durumları da anlatmakta. Yine kişisel alanlarımızda 5 ve 11 gene çalışacak. Çocuklarımız, geleceğe ait fikirlerimiz, çocuklarımıza güvenliği, hayattan aldığımız keyifler, hayatla ilgili yaşama neden geldik, yaşamın neresindeyiz, neden bu hayatta varız gibi konular tekrar gün yüzüne çıkacak. Geçmişte aldığımız olaylar, kararlar niçin, neden aldıklarımız ön plana getirecek olaylara şahit olacağız. Bu olayları tabii ki kolektif anlamda yaşayacağımızı düşünüyorum. Bireysel alanlarda da etkilerini göreceğiz. 11. ev, sosyal çevreler, ortaklıklar, arkadaşlıklarımız, İş alanlarımız, iş ortaklıklarımız, geleceğe dair ümitlerimiz, planlarımız, fikirlerimiz ve duygularımız arasında yoğun bir gerginlik, çekişme, her şeyin olduğu haliyle kabul edememe, belki de bir noktada yine o boğa ve akrep aksındaki sabitlik, duygularımızla karar alma durumları ön plana çıkacak. Duygularımızla karar almaktan sakınmamız gerektiğinin altını çizmekte. Venüs'ün Başak'taki görünümü, detaylar, analiz yeteneğimiz, Merkür'ün oradaki Güneş'le, Güney Ay düğümüyle geçmişteki yapılan hatalarımızdan ne kadar ders aldık? Bunları tekrar tekrar hatırlatan olayları belki yeniden son kez önümüze çıkartan durumlarla karşılaşacağız. Empati yeteneğimiz çok kuvvetli olacak. Başka insanlara yardım etmek, diğer insanlara yardımcı olmak, burada yüksek hizmet ruhumuz da kolektif anlamda gelişecek ve buradan bir anlamda mutluluk ve bir takım olaylara dahil olmanın verdiği pozitif motivasyon gücümüzü artıran durumlarla karşılaşacağız. Yine kişisel yaşantılarımızda, para ve finans konularında edinimlerimiz, varlıklarımız, ev değiştirmek istiyorsak, taşınmak istiyorsak, kiradaysak, ev satın almak istiyorsak kaynaklarımız üzerinden yoğun etkiler alacağız. Burada Yine Venüs'ün etkilerinden dolayı bazı değişiklikler, çözümler, üretimler ortaya çıkartabiliriz. Pratik çözümler ortaya çıkartabiliriz. Bunları yine kendi ailemize bakmak, kendi ailemizi korumak, vatanımızı korumak, vatanımızın sınırlarını korumak, bireysel ülkede alacağımız kararların bireyselden kolektif alanda da yansıyacağını göreceğiz. Yine burada parasal alanda da yine tutumlu olmak, birikimlerimize sahip çıkmak önemli olacak. Çünkü Jüpiter'in yapmış olduğu açılardan dolayı harcamalarımızın, masraflarımızın ne kadar kısmış olsak da zorlayacağı durumları da anlatmakta maalesef. 6 aylık bir süreç boyunca da etkileyecektir. Yine ülkemiz haritasına bakacak olursak burada karmik kökenli, geçmişten günümüze getirmiş aile kökenlerimiz, annemiz, aile ilişkilerimiz, babamız, ailemizin içinde çocukluktan bu yana getirdiğimiz olaylar, çocukken kendimizle nasıl ilişki kurduğumuz, bunlar yeniden canlanacak, gözümüzün önüne gelecek, şekillenmek isteyecek, değişim ve dönüşüm geçirecekler. Buradaki tüm ihtiyaçlarımız ve bunlara bizim verdiğimiz cevaplar ve aldığımız sonuçlarla da yüz yüze geleceğiz. Evet, adeta bir kapı kapanacak ve yeni bir kapının açıldığına şahit olacağız. Yepyeni, bambaşka bir düzlemede çıktığımızın habercisi olacak. İnşallah her şeyin hayırlısıyla olur. Yine güzel, güzel ülkemizin güzel haritasına şöyle baktığımda ay düğümleri boğa ve akrep aksında çok kadersel bir şekilde ülkemizi de etkilediğini anlatmakta. Gerçekten çok sert etkiler almakta. Burada ülkemizin içinde dahil olacağı istemeden de olsa bir takım durumlar cereyan edebilir. Ülkece alacağımız kararlar, vatanın toprağımızın bütünlüğü, yetkililerin aldığı kararlar, yine ani oluşabilecek durumlara karşı ani girift kararlar almak durumunda olabileceği yine durumları da göstermekte. Evet, cesaretimizi korumalıyız, tek yürek olmalıyız. Yine Mehmetçiğimiz, tüm ruhlarına gerçekten huzur diliyorum, ışık diliyorum. Ölen kimse boşuna ölmemiştir. Bizler yaşamlarımız, zaman, tarih bunları tek tek yazacak ve şahit olacaktır. Boğanın birinci dekanında da gerçekleştiği için yine tarımsal alanda tarım konuları, tarımcılık, ziraat bu konular üzerinde üretim ayağında ciddi bir takım değişiklikler yapılması gerektiğine dair problemlerle karşılaşabiliriz. Yine boğa, büyükbaş hayvancılık, hayvanlar üzerinden rahatsızlıklar, tarımın bir takım gıdalardaki zarar görebilecek olaylar, üretim ayağında hastalıklar ve bu zararların da oluşabileceğini anlatmakta. Bu ay tutulması, dolunay tutulmasının sonlarına doğru ilerlediğinde, yani esas önemli olan nokta 28 ve 29 Ekim tarihlerini geçtikten sonra Kasım'ın ilk haftası ve sonraki 6 ayı da içine alacağı için yine bu tarım alanında özellikle viral hastalıklar, Çocuklarla ilgili yine kadınlarımızın üzerinden bir takım durumlarla ilgili, yine tükettiğimiz gıdalarla ilgili rahatsızlıklar ön plana çıkabilir. Merkür-Plüton üçgeni de yine aktif olacak. Bireysel hayatlarımızda özellikle Merkür'ün yoğun diyalog, iletişim hattı burada çok güçlü çalışıyor olacak. Evet, güzel Türkiye'mizde aldığı kararlar, konuşmalar, yurt dışındaki iletişimler, yurt dışındaki göçmenler, mülteciler ve burada almış olduğu kararlarla ilgili çok ciddi atılımlarda bulunacağını göstermekte. Yine Mars-Merkür kavuşumu arka planda yine çalışıyor olacak bu hafta. Keskin, aceleci tavırlardan mutlaka kaçınmamız gerekiyor. Evet, olayları net göreceğiz. Çok net bir şekilde zihnimiz çalışıyor olacak. Her şeyi çok net bir şekilde görebiliyor olacağız. Fakat buradaki konuşmalarımıza çok çok dikkat. Acele, ani karar vermemeye çok çok dikkat diyor. Aktif bir Uranüs de hakim olacak. Yine bu 28 Ekim tutulması haftasında, özellikle haftanın sonlarında ve Kasım'ın ilk haftalarında da etkili olacağı benzer. Burada maalesef yine doğal aktiviteler, doğal afetler, doğal olaylarla da karşı karşıya kalabileceğimiz durumları anlatmakta. Mevsimsel değişimler, ani değişimler bir takım durumları da tetikleyebilir. Burada problemlere aslında pozitif açıdan bakacak olursak, çözümlere bakacak olursak, çözüme odaklanacak olursak, haritanın geneline bakacak olursak, Venüs ve Merkür'ü doğru şekilde kullanabilirsek eğer, ki çok önemli, burada problemleri yeni bakış açıları getirerek, duygusal taraflarımızı daha dengede tutarak, koşulların ne olduğunu kabullenip bu koşulların tespiti, zarar tespiti yaparak koşulları ve yaşam şeklimizdeki ailelerimize kadar yansıyacak durumları tespit edip buralarda elimizden gelen dengeyi sağlayabilirsek gerçekten çok iyi çözümler ulaşabileceğimizi anlatmakta. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu videoyu burada sadece boğa ay tutulması olarak bitiriyor olacağım. Fakat diğer videomda bütün burçları tek tek anlatacağım ve bu haftanın özellikleri de neler yaşayacağımız günsel olarak da zaten tek tek çekiyor olacağım. Lütfen YouTube kanalımdan da izlemeyi beni unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şeyin hayırlısı olsun hepimiz için gerçekten. Canı gönülden diliyorum.